Arkadaşlar, bugün sizlerle PES videosu çekeceğiz. Arkadaşımla maç yapacağız. İnşallah başlıyoruz. Maç oynarken kadromu gösteremedim. Birazdan kadromu da göstereceğim. Kadromda şu yedekleri göstereyim. Böyle başlıyoruz maça. Ay, yanlış tuşa bastım. Başlıyoruz. İnşallah yenerim. Abi. Maç başlıyor.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde, güzel hava koşullarında taraftarın kafa deniyor. Evet, çok güzel oynadı.
Güzel mücadeleydi ama, değil mi? Çok iyi oynadı. Güzel bir pas
geldi.
Hadi Mbappe.
Mbappe! Pas yerini bulamadı.
Kulusevski. Kulusevski. Ya.
Muhteşem bir kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Evet.
Ve şut!
Beşiktaş için güzel bir karşı atak. Luis Garcia. Nunez.
Diyeceğiz.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Frikik alırsam net atarım. Frikiklerim çok iyi. Kay. Aynen.
Kaleci topu yakalamayı başarıyor.
Can sıkıcı bir durum. Güzel yakaladı. Eren Elmalı. Eren Elmalı.
Hoca.
Faulün hedefi oluyor.
Ne? Nasıl? O bana kaydı, ona faul. Şike, şike. Bu maçta şike var. Soruşturma. Bu arada Süper Lig.
Ve pasa müdahale geldi.
Siz paylaşın. Yorumlara yazın. Ben Beşiktaşlıyım.
Yoku tam da bunu bekliyordu.
Çok kötü takımlarla. Büyük takımları ezeriz. Küçük takımları yeniliriz.
Hayal kırıklığı
Arda Demirspor,
Kötü bir planın daha bile kötü olacağını
Immobile, Mario. Böyle golü kim attı?
Barcola İlerleme yolunu buldu. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Kulusevski geçmiyor. Kulusevski ezili rakibiyle karşı karşıya. Kaleyi görüp şansını deniyor. Kimi serbest vuruş kullanacak. Sarı mı kırmızı mı?
Ne?
Kırmızı.
Ne yaptım?
Beşiktaş şimdiden bir kişi eksik.
Ne yaptım ben? Ne kırmızısı?
Direktörleri yana yakıla bu durumun maça etkisi olacağını düşünüyor.
Ne yaptım ben de kırmızı? Kırmızı verdi. Ay vallahi kırmızı verdi. Direkt kırmızı verdi. Kırmızı verdi. Vallahi billahi kırmızı verdi. Görmedim. Kırmızı verdi. Kırmızı verdi. Ne yapıyorsun ya?
Anlık tehlike
Bir şey yapmadım ki.
Hemen gönderiyor.
Tamam, kart verirsin de kırmızı ne?
Şansını Bir kez daha.
Ne yaptım da? Aa, gol yedik. Öyle işte ya.
Beşiktaş'ın golü ve avantajı ele geçiriyorlar.
Hem kırmızı hem de gol. Ne yaptık ya biz? Kırmızı verdi ya.
Karmaşık planları değil, inadın ve azmin eseri.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Ben ne yapacağım şimdi?
Beşiktaş öne geçiyor. Salonda nasıl alması gerektiğini resmen dersi verdiler. Rakibi kanattan kanada koşuyor.
Fazla ağırlık
Golünü at.
Kulusevski sanırım iletişim kopukluğu yaşandı.
Diye.
Kulusevski.
Gol be Allah'ım sana
Sınır dışı bir gol. Çok klas bir bitiriş.
Kulusevski.
Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli.
Kırmızı yedik ama Acaba Lionel Messi kırmızı yedirsen
Muhteşem bir gösteri.
İnanılmaz bir
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor? Muazzam yeteneği, soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı. Karşıdan bir hal attı. Evet.
Haydi.
Gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
İçeri açıyor.
Darwin Luis Garcia.
Beşiktaş
Tekrar deneyebilir.
Luis Garcia.
Tribünlerden de büyük alkış aldı.
Evet, oldukça başarılı müdahale etti. Gerçek disiplin örneği.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Pas olmadı.
Can sıkıcı bir durum. Güzel okudu.
Hayır hayır. Oh.
Rodri uzaklaştırdı.
Guardiola.
İkinci bir hamle.
En azından birileri üzerine yapıyor diyebilirim. O kesin.
Hayır. Kulusevski ikinci gol geliyor. Kulusevski. Söyleyemedim adını.
Beşiktaş'ın golü. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
İşte kırmızı kart yedim.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Kırmızı kart, kırmızı kart.
Oluruna bırakmadı.
Allah
Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Durduracağım.
Günün ikinci golünü attı. Gerisine gelebilir.
Ya bak şu şahıs var ya. Haaland şahısı. Onun yüzünden şey yedik. Kırmızı. Dur. Mbappe bir şey yapmıyor. Dur, onun yerine Endrick'i sokacağım. Ne yap? Vinicius'um yok ya. Devam ki. Arkadaşımı bekliyorum. Heh, geldi o da.
Substitution for Besiktas.
Bu videoya 10 abone
Coming to replace him is number 13, Endrick. Substitution progress.
Ama bizim Bizim öyle. İki oyuncu onlarda.
Evet, iki tarafta değişiklikler var. Beşiktaş artık önde.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Hemen müdahale etti. Eren Elmalı.
Levent Elmalı.
Bakalım kim yetişecek? Arkası gelecek mi?
Manyak.
Mükemmel.
Magnum.
Vermekte hiç gecikmedi.
Magnum.
Nunez kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Magnum double ile. Hayatın tadına sen de bak.
Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Ezici boy dezavantajı Pedri. Dive yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafe korkutmuyor.
Gösterebilir mi? Boşta. Bakalım kim yetişecek?
Bakın, bakın hadi.
Beşiktaş ilk yarının tamamlamasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor.
Görünen ki bu maçta hat-trick yapacak. Bir oyuncu oyuna tüm ruh ve benlik katınca işte sonuç bu şekilde oluyor.
Eğer futbol bir sanatsa icra ettiği sanatta olağanüstü sahip bir ki kendisi bunun farkında. Alıyor. Yine dışarıda.
Dur, bir tane daha kırmızı kart.
İşte güvence izliyor. Mamardashvili. Yine ortaya doğru. İyi düştü ama hayata geçemedi. Can sıkıcı bir durum. Barcola. Biz bile Barcola.
Yes be.
Sıra dışı bir müdahale.
Barcola çok kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Messi iki golü hazırlayıcısı konumunda.
Gol.
Skor tabelasına
Bam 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 bam.
Beşiktaş karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol
Aa, daha şeker varmış. Evet.
Messi. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ağzımdan
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Pedri. Topu bekletmeden geri aldılar.
Hayvan aslan.
İşte şans. Etkileyici bir gol. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular.
Nasıl ucuzsa
Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Ulaşması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
İlk düdükten önce de kararsızdım. İyi olmadı.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Has been indicated.
Aradan gönderiyor. Barcola kurtulmayı başardı. Çok güzel fırladı. Bir kafa ama gol atamadı.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu. Böyle savunma olmaz.
15 dakika maç değil miydi?
Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Yani bir de bizim
Yakın mesafeden kafa.
Kartal Kartal Spor diye bir tane daha kanalımız var.
Aldı.
Karşıladı ama değil mi?
Orada
Ve ilk devre tamamlandı. Beşiktaş nereden bakarsanız bakın alışılmadık bir maç ortaya koydu. Goller var, pozisyonlar var ama önde olan bir takım yok.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat? Beşiktaş bir kişi eksikken iyi dayandı. Bunda gurur duyabilirler.
Evet. Ben bunu yenerim.
Oynamayı bıraktı.
El yapalım.
Ara biraz dinlenmek ve nefes almak için onlara çok iyi gelecek. İkinci yarıda nasıl bir strateji izleyeceklerini göreceğiz.
Nane nane şekerden.
Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor 2-2.
Güzel ama çok Yedim.
Bir kez daha birlikteyiz. Pas yerini bulamadı. Levski. Hedefini bulamadı. Ve pasa müdahale geldi.
Hayır.
Barcola koşusu daha çıkmayı başardı.
Barcola kaçma.
Uzaklaşmayı başardı.
Alexander Arnold.
Pedri. Ve top ortada. Çok iyi bir hamle yaptı. Adam yoktu.
Barcola kaleye oynayacak.
Kulusevski uzaklaştırıyor.
Biliyorum ben bu Barcola'yı.
Taç atışı kullanılacak.
Hayır.
Ve topu rakibe ediyor.
Böyle nasıl
Messi. Ve pasa müdahale geldi.
Anda bana hediye
İlerliyor.
Evet. Barcola ne yaptın ya?
Ve top dışarıda. Kulusevski.
Kulusevski. Nasıl atamadım be? Kalenin dibine girdim.
Pas. Etrafında kimse yok.
Kulusevski. Ne yaptın?
Pas kovalıyor.
Hayır ya.
Arkadaşlar ceza sahası olmuşken yapılacak iş değil.
Öldü.
Messi. Messi. Geliyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Hayır.
Kane.
Hayır. Hayır.
Kane.
Nasıl
Güzel bir koşuya başladı. Bir pasla devam etti.
Çıkardım ben de seni.
Ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar şekilde oldu be.
Kulusevski adam. Olmadı ya.
Ve müdahale geldi. Kulusevski araya girdi. Güzel hamle. Barcola.
Öldürmez ki yiyeceğim o golü.
Alıyor.
Yemeyecek.
Tehlike şimdi geçti. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı.
Yumruğu nereden alıyor?
Evet, topu kim alacak? Müthiş, yeniden deniyorlar. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ve kendini yerde buluyor. Nefis bir müdahale. Pedri.
Oh, iyice sen.
Alamıyor gibi görünüyor.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Substitution for Besiktas. Number 13.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Gerçekten oldukça bir oyuncu. Arkadan yapacağı bir indirmeyle oyuna hareket katacaktır.
Beşiktaş bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakkı kaldı.
Bir değişiklik, iki değişiklik yapmadım ama bana mı? Ben Mbappe ile şey değiştirdim. Başka bir şey yapmadım.
Vinicius Junior.
Bir de bu Harry Kane'den kim? Ne oldu? Penaltı değil değil mi?
Offside'e yakalandı.
Oh. Hakeci biraz çıktı işte. Her an penaltı olabilir. Geldi. Sarı kartlık olmayan pozisyona kırmızı kart verdi. Hakem açık orta.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Nunez. Çok öyle müdahale. Müdahale hiç gecikmedi. Isabetsiz. Takımın yedek kulübesi kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Evet, bence bunu bir çekişmeli bir maçta en önemli şey değişiklik zamanını ayarlayabilmek.
İleriye doğru. Gol şansı. Çok az farkla.
Ondan daha iyisini bekliyorduk.
Luis Garcia.
Çok bekliyor bizim takım ya. Gol yiyeceğiz.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Oh. Yine penaltı sandım.
Substitution for Besiktas. Number 24.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
İlginç bir top geldi. Barcola. İkisi de altı kalan taraf olmak istemiyor. Pas yerini bulamadı.
Erkek hadi. Hadi. Hadi vur oğlum Erkek. Hayır ya, çok yakındı.
Evet.
Öf.
Kaleciden harika kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Hadi Kulusevski'ye.
Kafa denedi.
Erkek.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Pas geliyor. Boşa kaldı.
Hayır.
Resmen hoşuna gitti. Mücadele tehlike ortada.
Ah. Derken onu alırsın. Ya 74.
Eren Elmalı.
dakika, hiç gol atamadım. İki tane attı, onlar sayılmaz.
Tekrar deneme şansı buldu. Arkaya çıktı. Maçı kalan son 15 dakikası.
Ya.
Baleba.
Kaleye bak.
Eren Elmalı.
Elmalı.
İyi yetişti.
Elmalı.
Ve kararlılık inanılmaz bir seviye. Hala değişemiyor.
Ana Messi atacağım dememiş. Oh. Bedava korner.
Karar köşe vuruşu.
Beş korner.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa oynamayı seçtiler.
Messi. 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 Bomba.
Çok iyi.
Ama biraz daha basacaktım da.
Ve kaleciyi sınayan bir top.
Yapamadım.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıkıcı bir performans bekliyordu. Can sıkıcı bir
Hayır, ona pas verme.
baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Diğer kanada bakıyor.
Biraz atan mı?
Vinicius Junior. Bu şimdi bırakmıyor. Topu uzaklaştırıyor. Rakibi çarptı. Ah, güzel uzaklaştırdı. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti eve götürür gibi görünüyor.
Enfes müdahale. Top kalecide.
İki tık hocam.
Taç atışı izleyeceğiz. Baleba. Uzaklaştırmayı deniyor.
Öleceğim.
Tehlikeli bir vuruş.
Tamam. Uzatmalar gitsin bari.
Ve yine kalesiyle devleşiyor.
Olmaz.
Ve müdahale geldi.
Pedri. Kane. Acı kendini göstermeyi başardı. Orta yeniden geliyor. Gol! Top ağlarda. Tribünlerde kıyamet kopuyor.
Ya
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
nasıl gol yenir ya?
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli.
Ben dakika 90 gol yedik ya.
Ne zaman nerede olacağını o kadar iyi bilmesi çok özel.
3 dakikada gol mü atayım
Maçı çevirmeyi başardı. Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak. Sürprizlere hala vakit var.
Onlar da dayanır da ben öyle bilmiyorum.
Hemen oynadı. Dördüncü hakem oynanacağını gösterdi.
2-1'den çevirdiler mi çıkıyor?
Rakiplerin arasından Rodri ön sinirini devreye sokuyor. İlerleyecek bir yol buldu. Kafayı vurdu.
Oh, offside.
Barcola offside pozisyonunda. Adam bir pas. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel bir pozisyon aldı.
Öf.
Maç sona eriyor. Beşiktaş futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini resmen gözler önüne serdi.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Moralim bozuk. Son dakikada yediğimiz gol çok kötüydü. Tamam hadi. Görüşürüz.